Bilenium kanalından herkese iyi akşamlar. Bu akşam inceleyeceğimiz, yorumlayacağımız bir diğer hisse de INVEO Yatırım Holding. Şimdi INVEO Yatırım Holding'de daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Şu şekilde bir trendimiz var aslında. Çok geçmişten başlayan, Aralık ayından başlayan yükseliş kanal desteği bu şekilde aslında. Şimdi hissenin hareketlerine baktığımızda hisse şu şekilde bir düşüş sergiliyor. Kabaca çiziyoruz yine. Evet. Şimdi hisse bu düşeni kırmadıkça aşağıya doğru eğilimin devam etmesini ben beklerim. Fakat bu düşen trendi kırması için hissenin yaklaşık yüz otuz sekizler ve yüz kırklar üzerinde kapanışlar yapması lazım arkadaşlar. Bunu belirtelim. Bu yapıyı kırdıktan sonra tekrar yukarı momentumunu sürdürebilir. Fakat hissedeki bu gaplı düşüşler, yani bir önceki seviyesinden gaplı gaplı düşmeye başlamış gördüğüm kadarıyla, ki bunu en son gaplı düşüş yaptığında hisse yüz altmış T L'lerdeymiş. yüz altmış T L'lerden yüz yirmi T L'lere gelmiş ve yüz yirmi T L'lerden tepki vermiş. O zaman bizim için bu yüz yirmi T L'ler, yani şu seviye bakın çok önemli bence. Tekrar çiziyorum. Kabaca şu seviyeler bence önemli bir nokta hissede. Şimdi o, o vakit ki yüz yirmi T L'ler aşağı doğru kırılırsa ve aşağı doğru kapanışlar yapmaya başlarsa ben stop olurum. Bunu net olarak belirtebilirim. Yani yüz yirmi T L'miz bence stop noktası hissede arkadaşlar. Stop noktalarını çalıştırabilmek kişiye kalmıştır. Ve stoplu hareket etmeniz de sizlerin yararınadır diye tekrar vurgulayayım yüz yirmi T L'ler için. Ki hisse hareketine bakacak olursak da yaklaşık, şunu biraz daha uzatabiliriz. Yani şu uca kadar düşüşün devam etmesi olası olabilir ki bu da yaklaşık yine yüz yirmi T L'ler yapıyor. Yani yüz yirmi T L'lerin kırılıp kırılmamasına göre pozisyon almak veya o pozisyonu korumak veya beklemek tercih edilebilir. Ama bu seviyeye kadar geri çekildikten sonra yine yaklaşık yüz yirmi dört yüz yirmi beş T L'ler üzerinde kapanışlar yapmaya başlarsa yine düşen trendi kırmış olacak. Aksi takdirde bu çizdiğimiz ana trend desteğine kadar bir geri çekilme de söz konusu olabilir ki bu da yaklaşık doksan T L'ler yapıyor arkadaşlar. Yani yüz yirmi T L'ler kırıldıktan sonra bizi doksan T L'ler karşılayabilir. Bu konuda da bence dikkatli olmakta fayda görüyorum. Şimdi hareketli ortalamalara bakalım bir hissede.
Bize bir şey söyleyebilir mi? Şimdi dokuz günlük hareketli ortalamamız yüz kırk beş, yani yüz kırk altı T L diyelim. dokuz günlük hareketli ortalamamız yüz kırk altı T L'de. yirmi iki günlük ortalamamıza bakalım. yirmi iki günlük ortalamamız da yüz elli dört T L'de arkadaşlar. Bence çok önemli ki burada dokuz günlük hareketli ortalama yirmi günlük hareketli ortalamayı net olarak aşağı kestiğini de söyleyebilirim. Bu bence önemli bir sinyal geri dönüş için. Burayı bence takip etmek çok önemli. Yani hisse dokuz günlük ortalama üzerine çıkmadan rahat bir nefes alma veya rahatlama e, görmemeliyiz diye düşünüyorum ki sırasıyla dokuz günlük ve yirmi iki günlükler üzerine kendini atmayı başarırsa bence geri dönüşün en büyük sinyalini görmüş oluruz diye düşünüyorum. Şimdi M A C D'ye baktığımızda biraz ortalamalarda hafif toparlanma ve nötralize olma durumu olsa da halen ortalamalar düşüşün de etkisiyle aşağı geliyor arkadaşlar. Bence düşüşün net bittiğini bana şu an için M A C D kesinlikle söylemiyor. Bunu belirtelim. Birkaç indikatöre daha bakalım. Stoch'a bakalım ve Williams'a bakalım. Şimdi bu tepkinin yükselişi şimdi düşüşle birlikte tekrar negatif bölgeye gelmiş. Bu aşırı satım bölgesinde artık Stoch'a, Williams'a baktığımda. Stoch'a da baktığımda yine aynı şekilde aşırı satım bölgesindeki tekrar bir indikatörlerde negatif yöne doğru bir hareket görmekteyim. Stoch'u değerlendirebilmek için arkadaşlar şu çizdiğim kırılımın yukarı yönde kırıldığını net görmemiz lazım. Eğer bunu sinyal olarak biz Stoch'ta yani şöyle bir hareket yaptı ve şöyle bir dönüşü görebilirsek bence hissenin geri döndüğünün veya o fiyatların yükseldiğinin de öncü bir habercisi olabilir. Bunu da bence takip etmek çok önemli diye düşünüyorum. Ee, bir de saatlik bakalım yapıya. Bize bir şey yine gösterebilir mi, anlatabilir mi? Şunları kaldıralım. Şimdi anladığım kadarıyla hissede tek fiyat çalışıyor şu tarihten itibaren ki yine az önce de belirttiğim gibi eğer yukarıdan gelenin şu kabaca düşeni aslında bu. Hatta şunu da çizebiliriz. Bir yapı daha çizebiliriz. O da şu. Yani öncelikle yüz kırk üç T L'ler, sonrasında da yüz elli sekiz T L'ler bence kritik öneme sahip ki az önce de belirttiğim gibi bu dokuz günlük, yani buradan bir yükseliş olacaksa dokuz günlük hareketli ortalamayı ve yirmi iki günlük hareketli ortalamayı net olarak yukarı kırması lazım arkadaşlar.
Bunu belirtelim ki eğer bu hareket bu yüz yirmi T L civarına doğru gelecekse ki bu yüz yirmi T L civarındaki yoğunlaşma veya alım satım dengesinin de çok önemli olduğunu tekrar vurgulayalım. Eğer bu yüz yirmi T L üzerinde kalmayı başaramazsa hisse kendini otomatikman satış baskısıyla birlikte doksan T L'lere kadar geri çekilme potansiyeli olabilir hissede. Bunu net vurgulayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bilenium kanalı olarak INVEO Yatırım Holding'i incelemeye çalıştık. Herkese iyi akşamlar.